Şehir içi taksicilik hizmetlerinin geçmişi birçoğumuzun hatırlayacağı gibi 1970'li yıllara dayanıyor. Bu yıllarda Arap Eryeşil ve Yıldız Göncü tarafından açılan ilk taksi işletmesinin ardından ikincisi, üçüncüsü derken bugün sayıları ona yaklaşan bir taksi işletmesi mevcut. Kanal 56 ekibi taksicilerle görüştü ve bu sektörün dününü ve bugününü araştırdı. İşte sektör çalışanlarının sorunları.
Merhabalar, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Mithat Kavun ben.
Mithat Bey, taksicilik işiyle uğraşıyorsunuz. Ne kadar süredir bu mesleği yapıyorsunuz?
Yaklaşık 20-25 senedir yapıyorum ben. Tilo durağında da yaptım. Burada da şu anda Seç Taksi'deyim. Yani iş yok şu anda Siirt'te. Sabahtan akşama kadar bir iki şehir içi yapıyoruz. O da yetmiyor bize. Masrafımıza yetmiyor. Maalesef sıkıntıdayız yani.
Peki önceki yıllara oranla kıyaslarsak arada fark var mı kazanç açısından?
Tabii ki %90 fark var. %10 düşmüş şu anda işler ama eskiden duramıyorduk. Çok güzel çalışıyorduk. Yani tabii ki çok işler yani bize mesela tercihler geldi devlet memuru olarak, işçi olarak gidemedik. Çünkü o zaman çok iş vardı. Araba yoktu Siirt'te. Ama şu anda maalesef Siirt'te %80, %90 herkesin arabası olmuş. Yani maalesef şu anda çok perişanız yani.
Peki sorunlarınız neler? Bunları bir başlık altında toplayabiliyor musunuz?
Hem marketçisi de yapıyor, hem memurusu da yapıyor, hem öğretmenisi de yapıyor. Öğretmen de taksicilik yapıyor. Ama maalesef bizim işimize engel oluyorlar. Bizim işimiz çok aksamış. Tabii ki biz de
Ben Metin Erten.
Metin Bey, kaç yıldır taksicilik mesleğiyle uğraşıyorsunuz?
24 yıldır.
Peki işler nasıl gidiyor? Yolunda mı?
Vallahi işler çok kritik. Berbat yani. Hiç iş yok yani.
Geçen yıllara oranda kazancınızda bir düşüş var mı peki?
Var. Çok hem de.
Peki sorunlarınız neler?
Sorunlarımız bizim park yerleri çok sorun oluyor. Park edecek yerlerimiz yok. Arabalar çoğalmış. Yani bizim yerimizi bayağı işgal ediyorlar yani.
Bilir miyiz?
Ben Murat Siirt'ten 1950 doğumluyum. 35 yıl bu meslekteyim.
Peki
Taksicilik yapıyorum.
35 yıldır taksicilik mesleğiyle uğraşıyorsunuz.
Daha kirede oturuyorum.
Çok güzel. 35 yıldır taksicilik mesleğiyle uğraşıyorsunuz.
Evet, evet.
Öncesini ve sonrasını en iyi bilen mesleklerden biri ve siz de buna en iyi aşina etmiş yüzlerden biri olursunuz.
O
Fark nasıl, kazanç nasıl eski oranla?
kazanç hiçbir şey yok. Taksicilik yapmışım, minibüsçülük yapmışım. Nur Taksi'de 7-8 yıl çalışmışım. Aydın Taksi'de 5-6 yıl çalışmışım. Batman Durağı'nda 18 yıl çalışmışım. Jet Taksi burası 17 yıl çalışmışım. Kiramı zorla ödüyorum.
Kire 400 milyon veriyorum. Zorla çoluk çocuğumu bakıyorum, zorla besliyorum. Geliyorum sabahleyin 6'dan buraya, bekliyorum bir şehir içi 9 milyon, ha bir tane ha iki tane. Yalan olmasın, fazla yok. O da yol kapalı. Sen bir tarafa çekemezsin. Kimse sorun buradan yol bakan, takip eden trafik yoksa belediye kimse bakamıyor. Kapalı, yol kapalı. Bağkur'da yatırmışım Bağkur'u mesela SSK, Bağkur'umuzu yatırıyoruz. 400 milyon kire veriyorum. Bağkur'da 300-400 milyon para. Benim çoluk çocuğum, benim oğlum var genç. 30-25 yaşında, 27 yaşında askerliği yapmış. 3 tane çocuğu var. Boş. Ben bakmazsam o çocuklara idaresi olmuyor. Ben bunu da söylüyorum. İşte öyle. İstiftah yok babam, yok. Torpili olan bir yere giriyor, işe giriyor, torpilsiz aç kalıyor. Ben bunu da söylüyorum.
Durakta kaç tane taksi var sizin?
9 tane. 9 tane var. Saat kaçtan geldin?
Vallahi 8'de
8'de çekmiş sırada, daha sıradadır.
Daha gitmemiş.
Dün bir şehir içi yapmışım, gittim eve. Siirt öyle ölmüş yani. Siirt'ten bir şey kalmamış. Ha baba, Siirt'ten bir şey kalmamış. Huzur yok. Her şey rezillik.
Seyithan Bey, siz kaç yıldır taksicilik mesleğiyle uğraşıyorsunuz?
Vallahi ben taksicilik mesleğime bir aydır başlamışım. Ben bu semtte gıda üzeri çalışıyordum. Toptancıydım. Hala amca biliyor. 15 yıl yaptım. Bu büyük marketler, büyük zenginler bizi yok ettiler. İflas ettik daha doğrusu. Yani onlara karşı artık gücümüz kalmadı. Dükkanı kapatmışız. Bir çayhane yaptık dükkanı yeri. Çayhaneyle geçimimizi yapmadığımız için taksiciliğe başladım.
Çiçeği burnunda taksicisiniz. Bir aydır başladınız.
Evet.
Amca 35 yıldır bu işin içinde, siz bir aydır bu işin içindesiniz.
Evet.
Siz ne gibi sorunlarla karşılaştınız bu bir ay içerisinde?
Vallahi sorunlarımız yani bizim memleket ölü yani. Gittikçe geriliyoruz yani. İlerleme yoktur. Yani bizim yani maddi sıkıntılarımız, sorunlarımız çoktur. Ben Bağkurluyum. Son 3 yıldır yatıramıyorum. Evraklar şu an arabada 15 milyar 560 milyon Bağkur borcum var. Sağlık güvencem de şu an yoktur. Mani borcum.